Hey! Hey! Neden bir kez olsun gittiğin yere bakmıyorsun?
Sen neden dikkat etmiyorsun? Sen benim yoluma çıktın. Ben antrenman yapıyorum burada.
Aa, şimdi de yolun sahibi sen mi oldun? Paten kaymak için izin mi istemek gerekiyor? Bu nasıl bir şey ya?
Benden izin falan istemek zorunda değilsin Matteo. İzin almak zorunda değilsin, tamam mı? Ne oluyor sana?
Sana ne oluyor?
Zaten antrenman için geç kaldın değil mi? Juliana tarafından azarlanmaktan mı korkuyorsun?
Simon, neden geç kaldığımı biliyor musun? Çünkü solo kariyerim gibi yapacak milyonlarca işim var benim. Senin asla bilmeyeceğin bir kariyer.
Elbette yapacak çok işim var değil mi? Bruno'nun izinden gitmek gibi.
Ben kimseyi takip etmiyorum Simon. Ben tam olarak ne yapmak istediğimi biliyorum ve bunu elde etmek için her şeyi yaparım. Bu durumda senin sorunun ne yapmak istediğini bilmemen.
Sen buna emin misin?
Simon, defol git başımdan.
Tamam yeter. Yeter Matteo. Simon'la böyle konuşmayı bırak. Beni rahatsız ettiğini biliyor musun? Yine Bruno'nun suç ortağı oldun.
<laughs> Avukat da geldi. Her zaman Simon'un yanında mı olmak zorundasın? Küçük arkadaşın kendini tek başına
Hayır
Luna ile böyle
savunamaz mı?
yapma.
konuşma. Yoksa benimle başın belaya girer, tamam mı?
Yeter. Yapma yeter dedim.
Senden korkmuyorum Matteo.
Yeter lütfen. Tamam
Tamam
Tamam hadi göster
lütfen
tamam hadi
bakalım.
kavga etmeyin artık.
gelsene, tamam.
Lütfen yeter, bırakın şunu.
Evet çocuklar, kavga etmeyin. Bu işe yaramaz.
Bakın burada hepimiz aynı ekipteyiz ve eğer ikinizin bir problemi varsa aranızda konuşarak çözülür ve biter bu, tamam mı?
Sorunu olan o. Eğer başarılı olmak istemiyorsan neden videoya başvurdun merak ediyorum.
Doğru, bu doğru. Video ödülüyle hiçbir ilgim yok benim. Çünkü muhtemelen bu ödül müzik yapmak isteyen insanlar için olmalıydı. Ve orada olmayan tek şey müzik. O yüzden sen orada kal.
Simon yapma yeter tamam.
Burada neler olduğunu öğrenebilir miyim acaba?
Bruno'nun işlerini yaparak orada kal.
Aranızdaki sorunları dışarıda bırakmanız gerektiğini size kaç kere tekrarladım acaba? Matteo, burada ne yapıyorsun? Bu antrenman için seni çağırmadım ki.
Birkaç hareketi çalışmak istiyordum.
Pekala, kalabilirsin ama sakın bölme.
Hı hı.
Sizler finalin koreografisini bir araya getirmeye başlayacaksınız. Yeni bir şey görmek istiyorum. Dinamik, karmaşık. Hadi bakalım.
Hey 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 Simon. Antrenman yapalım tamam mı? Hadi gel gel.
Tamam, gidelim hadi.